Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda Flowgoritm'de fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Fonksiyonlar programlarımızdaki gereksiz tekrarın önüne geçerek bizlere kolay değiştirilebilirlik ve anlaşılabilirlik sunan yapılardır. Fonksiyonlar nasıl çalışır sorusuna cevabımız ise fonksiyonlar programın normal akışın içerisinde isminin geçtiği noktadan kendi program akışına geçerek oradaki kodları işleyip ana programda kaldığı noktaya geri dönen ve programın akışına kaldığı yerden devam eden yapılardır. Böyle söyleyince biraz anlaşılması zor oluyor olabilir ancak buradaki fonksiyon türlerini teker teker üzerinde örnekler yaparak daha anlaşılabilir hale getireceğiz. Fonksiyon türlerine geldiğimiz zaman ise parametre almayan ve geriye değer döndürmeyen, parametre almayan ve geriye değer döndüren, parametre alan ve geriye değer döndürmeyen ve parametre alan geriye değer döndüren olmak üzere dört farklı fonksiyondan bahsedebiliriz. Fonksiyon türünden bahsedebiliriz. İlk olarak parametre almayan ve geriye değer döndürmeyen fonksiyondan başlayacağız. Bu genellikle listeleme işlemlerinde ve menü işlemlerinde sıklıkla kullanılmaktadır. E, tüm örnekleri barındıracak olan bir işlem e, sayfası oluşturacağız ve bu işleme işte sayı bir ve sayı iki diye değerler atayıp buna göre değer döndürme ve değer döndürmeme işlemlerini teker teker gözlemlemeye çalışacağız. E, tip olarak tam sayı olarak ayarlıyoruz. Burada e, çağırmayla alt programı çağırıyoruz. Yani fonksiyonu çağırıyoruz. Buradaki fonksiyonumuza istediğiniz adı verebilirsiniz. Ben menüyü göstermek istediğim için menü adını veriyorum. Burada menü adını verdikten sonra bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama genellikle fonksiyon olduğunu belirtmek için şöyle parantez kullanırsanız çok daha iyi olur. Şu anda ana programdayız. Burada fonksiyon ekle diyerek fonksiyonumuzun adını şurada yazmış olduğumuz aynı ad olarak koymak zorundayız. Çünkü isim üzerinden eşleşerek buraya bulup bu fonksiyonun alt işlemlerini yerine getiriyor. Herhangi bir parametre almıyor ve geriye herhangi bir veri dönüşü yapmayacak. Menü olarak şu şekilde yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra bakın burada hem bir tane ana var, bir tane de menü var. Menü olan kısma şu anda çıktılarla menümü oluşturuyorum. bir topla, ondan sonra iki çıkar, üç çarp, dört, böl ve en sonunda hatta bir tane daha ekleyelim. beş. Ee, mesela bunda da gitsin dördün faktöriyelini bulsun. Ve en son olarak da bunlardan birini seçmesi gerektiğini söyleyelim. bir ile beş arasında seçim yapınız. Evet. Şimdi ana menüye geri dönüp programımızı adım adım çalıştıralım. Adım adım çalıştırmadan önce şunu artık aşağıya atalım. Evet, şimdi çalıştırmaya başlıyoruz. İlk başlangıçta değişkenlerimiz tanımlandı. Sonra menüyü gördü ve bu menüyü gördükten sonra menü alt programının içerisine geri buraya geliyor ve burada teker teker yazdırma işlemlerini getir, yerine getiriyor. Buradaki işi sona erdikten sonra tekrardan kaldığı yere geri dönüp programımız son buluyor. Şimdi burada e, kaldığı yere geri döndüğü noktada bir okuma işlemi gerçekleştirelim ve işlemi okuyalım. Bu okumuş olduğumuz işleme göre mesela işlem eşit eşit beş ise, yani dördün faktöriyelini bulmak isterse, şartım doğru olduğu noktada şimdi geriye değer döndürme işlemi gerçekleştireceğimiz için bunu işte bir geriye dönen değeri isterseniz bir değişkenin içerisine atabilirsiniz, isterseniz atamada bir işlem içerisinde kullanabilirsiniz ya da çıktı olarak da direkt ekrana da yazdırabilirsiniz. Ben çıktıyla direkt ekrana yazdırmak istiyorum. dört faktöriyel işleminin sonucu olarak şu şekilde e, yazdıracağım ve buraya normal sanki bir değişken yazıyormuş gibi end işareti koyup e, hesapla adını koymak istedim. Hesapla diye alt programı yani fonksiyonumu çağırıyorum. Herhangi bir parametre göndermeden bunu yapıyorum. Eğer şuraya parantez koymazsanız hesaplayı burada bir değişkenmiş gibi görür ve bundan kaynaklı olarak da hata verir hesaplayı bulamadığı için. Bu yüzden parantez açıp kapatmayı e, muhakkak belirtmemiz gerekiyor. Burada fonksiyon ekle diyerek hesapla diyoruz. Buraya parantez açıp kapatmıyoruz. Buradaki yazımla birebir aynı olması gerekiyor. Geriye değer döndürme şeklinin tam sayı olduğunu belirtiyorum ve bunun isminin de sonuç olduğunu söylüyorum. Yani sonuç değişkeni üzerinden benim burada hesaplanın üzerine bir değer geri dönecek.
Şimdi kendisi hesapla ile ilgili alt programı yani fonksiyonu oluşturdu ve buna tam sayı sonuç olarak da e, tanımlamayı yaptı ve sonucu döndüreceğini burada bana tam sayı olarak sonucu döndüreceğini bana söylüyor. Ben tabii ki burada e, faktöriyel işlemi yaptıracağım için bir döngüye ihtiyacım var. Döngü sayacı olarak da i değişkenini kullanacağım. Ve for döngüsünü oluşturuyorum. For döngüsünde değişkenin i olduğunu belirtiyoruz. Başlangıç değerimiz işte biz orada dört faktöriyel demişiz. Başlangıç değerim dört. Bitiş değerim bir olacak. Azalan yönde birer adım ne olacak? Azalarak ilerleyecek. Bunu yaparken de e, atamayla sonuç eşittir sonuç çarpı i diyeceğiz. Çünkü i azalma işlemini gerçekleştiriyor. Bu arada şurada da sonuca çarpma işlemini etki etmeyecek olan bir değer atacağım. E, program hata verme durumu oluşmasın diye. Gerçi burada üzerine herhangi bir ama çarpma işlemini de dahil ettiğimiz için büyük bir ihtimal hata verecekti. E, şu anda bir eşittir bir çarpı dört. Sonra bir daha dönecek. İşte dört sonucunu elde edecek. dört eşittir dört çarpı üç on iki olacak. Bir daha dönecek. Sonra işte on iki eşittir on iki çarpı iki deyip yirmi dört ve bir ile çarpacak ve en sonunda da sonuç üzerinden bize değerimizi geri döndürecek. Tekrardan ana programa geri dönelim ve adım adım programımızı çalıştıralım. Programı tekrardan adım adım çalıştırdığımızda menü alt programına gidip ekrana menümüzü bastırdık ve buradan geri döndükten sonra artık benden bir rakam bekliyor. Ben burada beş rakamını giriyorum ve beş rakamını girdikten sonra program buraya giriş yapıyor. Ekrana e, çıktıyı yapmadan önce ne yaptı? Hesapla ile ilgili alt programa dallandı. E, fonksiyona dallandı. Burada gerekli hesabı sırayla bakın yapıyor. Ve bu hesabı yaptıktan sonra sonuç üzerinden değeri hesaplanın olduğu bölüme buraya getiriyor. Ve bunu bununla birleştirerek ekrana istediğimiz mesajı yazdırabildik. Bu şekilde programımız son buldu. Şimdiki ise şöyle bir işlem yapalım. Ee, parametre alan ve geriye değer döndürmeyen türün üzerine devam edelim. Değilse koluna işlem işlem eşittir e, işlem eşit eşittir bir set diyorum. E, burada bir olma durumunda birinci sayıyı giriniz. Daha sonra şuraya input'la sayı bir ve yine çıktı deyip ikinci sayıyı giriniz diyorum. Yine girişle sayı iki diyoruz. Ve bunları yazdıktan sonra artık değerlerimi okudum. Bu okumuş olduğum değerleri e, parametre olarak fonksiyona göndermek istiyorum. Burada şöyle yapalım. Geri, çünkü değer geri de döndürmeyecek. Onu bu yüzden çağırmayla yapacağım bu işlemi. E, bu sefer topla diye bir fonksiyon tanımlıyorum ve buna parantez açıyorum. Buna parantez açtığım anda içerisine sayı bir virgül sayı iki yazıyorum. Bu parametrelerimi ne yapıyor? Topla ile birlikte parametrelerimi e, fonksiyona göndermiş oluyorum. Daha sonra burada yeni bir fonksiyon ekliyorum. Bu eklemiş olduğum fonksiyon şurayla aynı yazılması gerektiğini tekrar ediyoruz. Şimdi burada parametre eklemem lazım. Eklemiş olduğum ilk parametre şuradaki sayı bire denk gelecek olan parametre. Buna A dedim. Bir daha eklediğimde buna da B diyeceğim. Bu da sayı ikiye denk gelecek. Tam sayı olduklarını belirtiyoruz. Yani şuradan isterseniz değiştirebiliyorsunuz tabii ki bunu. Ee, geriye değer döndürmeyeceğimizi belirtiyoruz. Ve bu şekilde tanımlamamızı yaptık. Bu şekilde tanımlamalarımızı yaptıktan sonra çıktı bölümünde e, gelen sayım, sayı birden gelen sayım artık tam sayı olarak tanımlanmış olan A'nın içerisinde yer alacak. Artı işareti koydurdum araya. Bir tane B değeri, bu da ikinci sayım olacak. Eşittir deyip tekrardan V işareti koyup A artı B şeklinde bir gösterim oluşturmasını istiyoruz. Tekrardan programımızı adım adım çalıştıralım. Evet, programımızı adım adım çalıştırdığımızda menüler geldi. Menüler geldikten sonra benden bir sayı bekliyor. Bir sayısını girdim. Bir sayısını girdikten sonra benden bir sayı girmemi istedi. Girmemesini istediğim sayı beş oldu. Bunda da altı gireceğim. altıyı girdikten sonra topla alt programına, daha doğrusu topla fonksiyonuna işte bu değerler geliyor. Biri işte sayı bir A'da, sayı iki de B'de tutuluyor. Yani beş ve altı. Ve işlemi gerçekleştirip bunu ekrana yazdırıp programımız son buluyor. Şu anda üç parametre, daha doğrusu üç tane fonksiyon türünde işlemiş bulunmaktayız. Son fonksiyon türü ise parametre alan ve geriye değer döndüren e, fonksiyon türüne işleyelim.
Bu sefer işlem eşit eşit iki ise diyorum. Ve işlem eşit eşit iki ise dedikten sonra şuradaki kısmı kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Ve e, geriye değer döndürdüğü için ben bu geriye dönen değeri istersem çıktıda gösterebilirim, istersem atamada bir işlem içerisine kullanabilirim ya da e, bir değişkenin içerisine aktarma işlemini de gerçekleştirebilirim. Ben burada direkt çıktıyı kullanacağım. Ve çıktıyı kullandığımda da şöyle yapacağız. E, girilen birinci sayı V işareti, tırnağımızı açtık, eksi tekrardan V işareti sayı iki V işareti eşittir. Tekrardan V işaretini koyuyorum ve çıkar alt programını, daha doğrusu fonksiyonu tanımlayıp bu çıkarın geriye değer döndürecek halini oluşturacağız. Sayı bir virgül sayı iki diyerek e, parametrelerini de gönderiyoruz. Şimdi burada bunu yaptık. Hemen şuradan fonksiyon ekle bölümünden şurada yazdığımız gibi tekrar buraya oluşturuyoruz. Çıkar diyoruz. Ekle bölümünden A adını verdim. Tam sayı türünde olacak. Yine B adını verdim. Yine tam sayı türünde olacak. Bu sefer geriye tam sayı olarak bir değer döndürecek ve bunun da adını sonuç koyuyorum. Şimdi bu işlemi gerçekleştirdikten sonra burada atamada sonuç eşittir. Burada bütün yapmış olduğumuz işlemleri geri döndürmek istediğimiz değeri her zaman sonuca atmalıyız. Çünkü sonuç üzerinden değerimiz geri dönmekte. A eksi B diyerek işlemimizi gerçekleştiriyoruz ve bu işlemi geri döndürüyoruz. Evet, programımızı adım adım çalıştıralım tekrar. Şurada şunu aşağıya atıyorum. Ekrana yazdırdık. Bir seçim yapmamızı isteyecek. Seçimimizi iki olarak ayarladık. Ve birinci sayıyı istiyor. Birinci sayımız beş, ikinci sayımız dört olsun. Ve ekrana işlemi yazmadan önce gelip buradaki işlemi gerçekleştirip bu işlemi gerçekleştirdikten sonra değeri geri döndürüp ekrana bu şekilde mesajımızı bastırıp programımız son buluyor. Şu anda e, işlemiş olduğumuz konuda, çalışmış olduğumuz konuda e, fonksiyon türlerine değinmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.